Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Instagram hesabın geçici olarak kilitlendi sorunu nasıl çözülür bunu anlatacağım. Öncelikle bu hata ile karşılaşmanızın farklı sebepleri olabilir. Birden fazla hatalı şifre denemesi, VPN kullanımı veya kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapmış olduğunuz takipçi uygulamaları bu duruma neden olmuş olabilir. İlk olarak instagram.com adresine veya uygulamasına giriş gerçekleştirerek kullanıcı adı ve şifre bilgileriniz ile hesabınıza giriş yapalım. Karşınıza açılan hesabın geçici olarak kilitlendi sayfasını devam et butonuna basarak geçelim. Açılan bu hesabın sahibi olduğunu onaylamamıza yardımcı ol sayfasında kayıtlı olan e-posta adresinizi veya telefon numaranızı görebilirsiniz. Güvenlik kodu gönder butonuna basalım. Güvenlik kodunu gir sayfasında ise kayıtlı olan e-posta adresinize veya telefon numaranıza gönderilen 6 haneli güvenlik kodunu girdikten sonra gönder butonuna basarak hesabınızın kilidini kaldırabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.